Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fighting Simulator oynayacağız. Ben bir tane kestim, bu çıktı. Ondan sonra kod diyor. 2022 kodu diyor. Ben diyorum. 2022 mi? Ha, yok. Lan ne oluyor oğlum? İlla burayı silecek mi ya? 2022 lan böyle. 2022 bunu böyle olur mu? Böyle bir kod var. Ben yazamadım büyük ihtimalle. Neyse. Şuradaki arkadaşlarımız bir şöyle bir patates edelim, haşet edelim. Oy, Legendary kılıç çıktı. Legendary kılıç. Uy, tamam. Ve oyun böyle, bundan ibaret. Adamlar böyle dövüyoruz. Dövüyoruz. Böyle eşya çıkıyor. Biraz daha dövüyoruz. Dövüyoruz. Ben niye Pokemon kesince Legendary çıkıyor? Oy, ölüyormuşum lan ben. Niye kimse söylemiyor? Öldüm. Neyse. Çık koyayım ben. Ben bunlardan satarım ki. Sel. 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 Şimdi uğraşamıyorum. Shop. Evet abi, şimdi ben bu coinlerle ne yapabilirim? Arkadaşlar videoyu like atmayı unutmayın. Gel lan buraya. Ben sana 28 28 vurup ne zaman öldürebileceğim bilmiyorum ama seni kesmek istiyorum. Kafama çıkma ama. Gel lan buraya. Bak sen bana 56 vuruyorsun ama erkek adamlık yapma. Yok, 3 vuruyor lan bu. Oğlum niye sen 3 vuruyor? Hadi benim de canım az. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim ben. Kafaya koydum.
Abi oyunda pet var mı? Seni kesebilir miyim? Kes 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 kes. Kes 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 kes. Öldün, öldün hadi öldün. Öl artık. Üstümden çıkar mısın? Farklı bir kılıç çıktı. Legendary ama. Uy, Pro Firework. Gel lan buraya. Ya ne oldu? Ne oldu? Oo, bundan daha güçlü var. Kesinlikle onu da alacağım. Ne oldu lan az önce? 30 saatte kesiyordum lan sen. Ne lan? Ne? Ne bilirsin be. Abi. Yok iyiymiş. Oğlum bu ne? Bu ne? Noob Firework 60. Ben istemeden daha iyi kesmişim önce benim için iyi oldu. İkiniz de alırım var ya şu. Almayacağım ya. Bu ne? Ben yanlış yere gelmişim. Normalde benim burada olmam lazım. Ben de diyorum burada bir değişiklik var ama. Shop var burada. Hemen shop'a gidelim. Evet, shop. Shop bu kadar. O zaman ben yeni bölgeye kaçar. Kaçamadım. Kaçtım. Oğlum bak. Bak delirtmeyin beni. Bir tık çıkmış. Hıçkırık tuttu. Kestim. Kaç.